Evet değerli seyirciler, ÇORT T V Ana Haber Bülteni ile yeniden birlikteyiz. Bültenimize umuk bir gelişmeyle başlayacak. Koronavirüs nedeniyle yedi aydır çarşıya inemeyen Hatice Yenge bu sabah minibüsten iner inmez polislerini kapap oldu. Maskesini evde unutan Keyvan'ı dokuz yüz T L ceza yiyince borcunu vermek için kuşağından çıkardığı bir elmek parayı polislere uzattı ve şöyle dedi. Yani ben yeni paradan anlamam. Ha burada elimde üç yeşillik var. İster alın ister bırakın. Bu da zaten kocamanın ısmarışları gaz, tuz ve tütün parasıydı. Ama yine de vatan sağ olsun dedi. Görünüşe bakarsa bu akşam evde büyük bir çekişme olacaktı. Evet sayın seyirciler, şu anda elimize bir son dakika gelişme sıkıştırdılar. Bakalım neymiş. Omuzunda motoru üç gündür bun teller içinde kırpma yapan adam bir lira para alamayınca cuma gün cami kapısında yer sahibi hacının yakasına yapıştı ve küfür züfür herifi kepaze etti. Hacı Civaz iki rekat namaz kılamadan divil divil evinin yolunu. Ulan.